Sekreter Annie'nin omuz askısı kaydı ve hafifçe kokulu omzu göründü. Patron bir an gözlerini dikerek baktı. Annie, iki işaret parmağını kullanarak klavyeye garip bir şekilde ama inanılmaz hızla vurmaya başladı. Köyden şehre gelen bu sade giyimli kız patronun sekreterlik pozisyonu için başvurmuştu. Gösterişli rakiplerinin yanında hemen geri çekilecek gibi oldu. Sıra ona geldiğinde patron "Nerelisin?" diye sordu. Köyde büyüdüğünü söyleyince patron belli belirsiz burun kıvırıp "Sonraki gelsin." dedi. Ancak kapıdan çıkarken Annie'nin eski bir daktiloyu çıkarıp belgeyi hızla yazmaya başladığını gördü. Parmakları öyle çevikti ki 30 saniyede 209 karakteri hatasız tamamladı. Omuz askısını düzeltirken patron şaşkınlıktan dona kalmıştı. Sonuç belliydi. Köylü kız işi kapmıştı. Bir gün patron arkadaşıyla sohbet ederken yeni sekreter biraz kaba ama hızlı yazıyor deyince arkadaşı ona bir daktilo yarışmasından bahsetti. Annie'yi kaydettirdiler. Yarışma günü Annie heyecanla yerini aldı. Yanındaki kadının profesyonel hareketlerini görünce panikledi. Sayfaları değiştirmekte tökezledi. Hızı yavaş kaldı. İlk turda elenince gözyaşlarına boğuldu. Patron Nick onu teselli edip antrenman yapmaya ikna etti. Nick Annie'yi evine götürdü. Çocuk daktilosu alıp tuşları her parmak için farklı renge boyadı. Zorlanınca tırnaklarını da tuş renklerine uygun boyadılar. Geceleri çalışırken yorgunluktan uyuyakalınca Nick parmaklarını ovuyordu. Günlerce yakın temas ikisinin kalbinde de tuhaf hisler uyandırdı. İkinci yarışmada Annie artık tereddütsüzdü. Sayfaları çevirirken bileği hafifçe kıvrıldı. Omuz askısı tekrar kaydı ama bu sefer hızıyla herkesi geride bıraktı. Birinci olup sahnede Nick'in kollarında döndüğünde seyirciler çılgınca alkışlıyordu. Şimdi sırada şampiyonların katılacağı büyük final vardı.